Part iki. Şöyle bilgisayarımızın üstünde görüyorsunuz mu pisliği? Bilgisayarın üzerindeki tozlu. Dur şu kabloyu aşağıya. Hmm. Bu. Yani şuradaki pislik. Geldi bir tane daha. Hop hop oh. Ah. Pislik yok. Henüz ama henüz. Bak taşları da temizliyoruz. Evet, pislikler var. Sıra bunda. Şöyle bir temizleyelim hepsini. Ya ben şöyle temizleyelim. Tamam, şöyle de bir kurulayalım. Tamam, bu temiz. Altını temizlemedik. Doğru, unuttuk. Bir küçücük bir yeterli. Heh. Tamam, bu temizlendi. Gelelim klavyemize. Pislik var. Var mı? Yok. Part üç için like atıp abone olmayı unutmayın. Bitmiş. Ama az kalmış. Part üçte görüşürüz o zaman. Yani biterse. Bilgisayarımı kurulamadan.